Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Ark'ın 9. mu 10. mu, kaçıncı bölümündeyiz lan? Ben de bölümü bilmiyorum. Neyse, o kadar çok bölüm çektik ki benim bile haberim yok yani. Neyse, o zaman videoda gene bir şeyler eğitiyoruz. Siz izler anlarsınız. O yüzden hemen videoya geçelim. Baba. Dur şimdi. Ay heh. Şöyle. PRTSC. Okey.
Hazır çek.
Başlayabiliriz. Arkadaşlar operasyonumuza.
Uçun.
Biz niye böyle durduk? Abi oraya değil sanki şuraya gidecektik ama.
Hoşuma gidiyor. Nereye? Bu taraftaki yok diyor. Diğer odada yok mu oğlum kuş?
Hayır, burada var.
Ben burada iki tane gördüm.
Ya burada da mı vardı?
Burada da var.
Ben burada yok
Ben
Burada da var.
zannediyorum.
iki tane gördüm burada.
Bana diğer tarafta var dediler bunlar. Burada gördüğümü söylemediler.
Burada var.
Biz oraya gitmedik ya.
Biz oraya gitmedik ki.
Ha.
Ha, ben buraları gezdim ama. Ha, gene Rex var beyler.
Hayvanların...
Ben de arkadaşlar bende
Bayarım Rex'ini ha.
60 level'mış.
dürbün yok bu arada.
Tamam bizde var.
Ben
Kaçmış?
Dayı 60 level 60.
60 level.
Saat kaç?
Ben o Rex'i kesip geliyorum.
5:24. Arkadaşlar saatimiz birazcık az, haberiniz olsun.
Hı. Niye lan?
5 akşam olduğunda donacağız ya.
Aa, onu unuttuk, onu geç kaldım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Benim kıyafetim yok oğlum, bir tek
Yatıp uyurduk ya.
Buldum galiba.
sizin kıyafetiniz var.
Kaç level?
Level'a bakamıyorum. Aa yok yok lan, Argen bu, Argen.
Bakamıyorum dedi adam.
Bu Argen.
Onu öldürdüm daha demin, içim sızlıyor.
Bu boss'un burada niye bu kadar çok hayvan heykeli var?
Ben
Çünkü boss yerin olduğu belli olsun diye.
boss'un oradayım şu an ben direkt. İçine doğru gidiyorum.
Ben de geldim.
Biz de oradayız.
Selamun
İniyorum ben.
Hatta ben ayının kafasına konacağım.
aleyküm. Haber
Enerjim
Konamam.
beyler.
dayanmıyor benim.
Ah be.
Veya karşımıza bir deney var.
Ne istediğine bakayım mı bunun?
Hayvan gibi şeyler istiyor kanka.
Açılmıyor.
90 level dibimizdeki lan.
Tıklanmıyor. Hani?
Şu arkamda.
Biliyorum işte.
Ele ne bekliyorsunuz? Ne yapacaksınız? Helva yapsana.
Arkanda mı? Ha gördüm.
Helva yapsana. Helva helva helva. Helva yapsana.
3, 2, 1.
Bir.
Dur dur.
Ben vurdum.
Hıza bak.
Benden mi bu, kimde? Oha bu arada iyi hızlı ha.
Hayvanlarda.
Lan lan biriniz pasif al.
Hayvanlar pasif pasif pasif.
Öğlenin öfkesi.
Abi bak hayvanlar tarafsız alıyorsun. Bunu unutuyorsunuz bir de.
Ben indiğim an kendi kuşuma pasif ıslı çaldım.
Of of.
O benim kuşum.
Ben de çaldım.
Benim kuşum, benim kuşum. Arkadaşlar benim kuşum.
Ya dur bir. Manyak mısınız? Benim kuşum pasif de kardeşim.
Benim kuşumun pasifte olmadığını unuttum ben.
Bir eksi bir.
25 var, 25 var.
Benim hatam.
Hadi 25-25 yetelim burada önümüzde.
Ya.
Gidip öldü şunu ya. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
<laughs>
<laughs>
Biri benimle gelsin.
Ya ben unuttum ya.
Gelsin abi.
Bu dakika buradayım. Bir şeye bakacağım.
Ay şuraya biraz daha.
Bak ateş yaktım, beni görmen lazım.
Üşüyor musun oğlum sen? Niye ateş yakıyorsun manyak?
Yo üşümüyorum, beni gör diye yaktım.
Lan üzerime
20 level.
Ha.
atlayan hayvan geldi, atlayamadı Allah'tan ha.
Ben bir gamma 4 yaptım.
Ben de bir gamma 5 yapayım.
Abi senin orada bir tane kar baykuşu vardı.
5.
Yok BF'ymiş.
45. 20 ile 45
Kar
Ay Efe arkanda
var.
baykuşunu gece...
kar baykuşu var lan.
20 ile 45.
Kimin?
Tüh.
Gelsin mi var arkamda benim?
Dur bir dakika.
Ne yapıyorsun Ayberk?
İyi.
Şu kaç level ya? Benim bu mu?
45 20. Aa ürün var bir tane, dur ben ürünü cukkalayayım.
20 level.
Ürün varmış burada.
Aa ben de cukkalayayım.
Şu 20'leri öldürseniz mi beyler hani?
Evet bu arada öldürün.
Kafamız karışıyor çünkü sürekli. Ben yeni indirdim vallahi. Hiç acımam.
Ayberk burada bir tane var önümüzde bak. Ben bunun leveline bakayım.
Evet şu ağacın içinde değil mi?
15. <laughs> Öldür öldür.
İnşallah öldürecek güç vardır.
Var var, C ile tek yiyor.
Canları o zaman çok az bunların, kuşların.
Yani.
Hı-hı.
Ama hızlılar işte.
Bunlar.
45 level dediğinizi buldum.
Süzülebiliyorlar adamlar. Aa bir tane daha varmış Ayberk burada.
Aa ben gem buldum.
Neredesin göremiyorum.
15.
İndir ya. Ha gördüm seni.
Dur dur bana sal bunu. Ya enayi.
Enayi. Tutturamadım.
Heh durdum.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Ha.
Sağda bir tane daha mı var? Yok değil.
Gene yutan var.
Burada iyi var ha. İhsan benimle birlikte gelsene. Neredesin sen?
Aşağıdayım.
Benim arkamda bir tane var
Enerjim yok.
Heh gördüm.
ama göremiyorum level'ını.
Durdum.
İneyim de dur.
Ha buldum bir tane. Yok lan Argana.
20'ymiş. Ben senden mi uğraştım mesela?
Kar baykuşum lan bu yine.
Gel ya.
Gene gem buldum.
Ben de gem buldum.
Bura mağara mı? Aa gördüm.
Hiç bulmadım ben gel burada.
Ben de buldum.
Bir tek ben bulamadım herhalde.
Aynı şeyi gördük üçümüz de değil mi?
Evet.
Enayiler.
<laughs>
Yutan'ı öldürelim beyler.
Ya yutanına tüküreyim.
Değil mi?
Nerede ha?
Ben vurdum C'yi.
Al.
Lan Karno bir git.
Ben de C attım bir tane.
Kar baykuşu mu? Yok değil.
Bir C daha atamadım. Kar baykuşu yok mu?
Oo kanattı. Kanattı beni.
Bir tek ben mi farklı geziyorum lan?
Kar baykuşu yok mudur? Kar baykuşu.
Tamam 100 level oldu.
Kar baykuşu yok mudur?
Oha 16 level atladı kuşum.
Bir tane daha var. Kesek mi ikili karno?
Aha.
Parlıyor biri.
Kes kes.
Aynen kanka bu kuşla keserim.
Gene gem buldum. Nice.
Buna eksi 11 derece.
Oha. Lan attılar.
300 yiyorlar bu arada. Normalde 700 yiyen hayvanlar 300 vuruyor.
Kestim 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 kestim.
İkisini de ben kestim lan sus.
Lan birini ben kestim.
Çaldım.
Senin Pteranodon dedi bana. Argen var.
Ben de Yoru Kamil dedi.
Ben de Your Pteranodon dedi. E yine var bunlardan. Oğlum bunlardan ne çok var. O... Lan yutan değil mi bu?
Yutar seni ha, dikkat et.
15 level abi, yürüyün gidin artık ya.
Kanka bu ne? İhsan bu ne?
Tamam Allah'ım lütfen yüksek level abi.
Seni mala mı bağlattı? Domuz o.
Oğlum yutanın yanında bir şey var böyle. Alana sürekli bir şey yapıyor.
Domuz can yapıyor millete. Can azanla can basıyor.
Oha. Ebenin
50 level var boss çağırma yerinde.
olur.
No no.
45'i daha demin öldürdüm, 50 diyorsun zaman gelmiş.
Bence 50 okey. Abi
Olmaz bu arada.
85 level.
yalnız sorun şu. Olur olur olur.
85 level.
Bak o olur.
Dişi mi cinsini söyle de bari, cinsine göre işimize yarar cins.
Neredesin?
Ne alaka lan cinsi?
Erkek.
Ben de bakayım. Dişi. Eğitelim o ikisini, çiftleştirelim.
Kaç seninki ne?
50 dişi.
Efe sen biraz beklesene. Biz şimdi 3 kişiyiz ya Snap'in kuşta.
Tamam.
İndirek bunu gerek.
Tamam, ben onun yanındayım zaten.
Bu enayi beni kovalıyor vallahi. Ben burada takılırım sabaha kadar.
Tamam.
Bizim kuşlara vurmasın.
Taraf pasif ısı çalın.
Ben bu enayi ile birlikte oturuyorum şu an.
Abi sabit duraydın hani ya. Çok mu zor?
Ben vuramıyorum ki.
Ben vurdum bir tane.
Ah.
Şu an havaya kalkma. Otur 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 yerinde oğlum. Otur otur.
Baga girdi silah.
3 tane yedi.
Silah baga girdi.
Vallahi arkadaş 20-20 vuruyor. Ben bu 20-20'ye öleceğim ama ayıptır yani.
4 tane yedi.
20-20 ne ya?
Sana vuruyor bak, kuşuna değil bir de.
Ya bana vurmuyor.
Kaçıyor mu?
Yok.
Açıyor.
Vuramadım.
Hop.
Oha! Doca bak.
Oğlum çok fena atıyor.
Vurdum ben.
Bayıldı.
Aa bayıldı. Kolaydı.
Abi bu sende.
Tamam.
Biz Efe'nin yanına gidelim.
Aynen. Efe
Şimdi
Okay.
konum at.
atıyorum. 80 soldan 86, pardon 76 yanlış söyledim.
Tamam.
12 aşağıdan.
O İhsan çok yakınız lan.
Evet şura.
Hemen şuradayız. Efe birazcık ya dur buluruz seni.
Havaya çıkıyorum biraz. Şu an dimdik yükseğe.
Şu an geldim ben çünkü.
Ben de.
Bak şu benim. Şu an değişik değişik hareketler yapmaya çalışıyor.
Körüm. Biz İhsan'la yan yanayız da şu an.
Ha alttaki mi?
Evet, alttaki.
Hah.
Şu bak.
Ben sen tankla biz vuralım onu.
Ha.
Otur tankla. Bir tane ne yap?
Ama kurt var burada öküz gibi.
Ne haber aga?
Ha, yanına girsen ne oluyordu doğru.
Bilmek için giydirin diyor bu hayvana ulan.
Ha?
Bir tane vurdum.
Bilmek için eğer giydirin diyor. Eğittim ben bunu.
Beyler kurt var.
Tam adına bak abi ne olduğuna.
İki tane vurdum.
Abi kurtlar saldırıyor bana.
Bakacağım.
Tam kaç kanka?
Üç tane vurdum.
Ben kurtları uzaklaştırıyorum.
Ben eve gidiyorum.
Kurt var. Ayberk bir dakika.
Kurtları tamam, ben bu hayvanı kendime çekiyorum.
Efe 4 tane yedi yalnız ha, bayılabilir. Kurtlar geldi.
Tamam, sıkmaya devam et, bu bende. Aa, kurtlar.
Efe çok yaklaştırma da ben şu kurtları keseyim.
Bu arada benimki 70 level oldu eğitildiği zaman. Lezzet ihtiyacınız var mı sizin?
Efe kurtlar öldü. Geri gel.
Ya, vurun şunu, vurun şunu, hala peşimde.
Vuramadım. Bir tane, bir tane, iki tanesi bayılacak zaten.
Bayıldı galiba. Yok bayılacak.
Bayıldı Avel.
Hay Allah'ım. Çok hızlı. Oha kaçıyor.
Nerede o ya?
Kaçıyor.
Görüyorum. Ben onu takip
Oha!
ediyorum.
Oğlum bu ne? Motor var bununla.
Evet evet.
Bu sefer seni kaçırmayacağım lan.
Gamma 5 açık ama çok karanlık şu an olduğumuz yer.
Oha Gamma 5 ne yahu?
Ben bir yere konup ben şuradan vurmayı deneyeceğim bir tane.
Az daha benim belamı şey diyordu biliyor musun kurt?
Efe peşinde kal onun. Bir tane sıkacağım şuradan.
Sana doğru döndü. Aa, tuttur hadi.
Kanka dürbün açmıyor.
Çok uzaklaştı.
Tutmadı.
Ben bunu komple takip ediyorum. Hiç ayrılmayacağım peşinden. Daha çok enerjim var benim. Daha çok enerjim var benim.
Oo.
Kanka benden kaçamazsın.
Çöl baykuşu yürü.
İnip sıkacağım yine bir tane.
Ben bunu yakalayabiliyorum hafif hafif bu arada.
Ay bir gördüm ben orayı.
Hadi.
Sıktık ama yine tutmadı.
Bu tutar ya.
Oğlum çok hızlılar.
Yön değiştir. Yön değiştir.
Yukarıdaki o... Oha kocaman.
Solda Alfa Raptor var.
Quetzal galiba yukarıdaki.
Evet.
Yön değiştir. İbni. Aha. Aha. Aha, kal burada. Kal burada. Sakın bir yere gitme.
Nerede?
Kanka kayaya takıldı. Kayaya takıldı. Çabuk gelmeniz.
Kanadından vurmayı deneyeceğim. Vuramıyorum. Geçmiyor şu an.
Nerede nerede?
Buldum nereden vuracağımı.
Vurdun oradan hadi.
Yedi bir tane.
Kaçıyor.
Göremiyorum ki.
Oğlum
Ya.
salladım bir tane.
Ben takip ediyorum gene bunu.
Bir tık fazla dart harcıyoruz ama.
Size döndü. Size doğru geliyor. Size doğru geldi.
Lan.
Allah kahretsin bu kuşu <laughs> amına koyayım.
Hay Allah'ım.
İhsan kuşa binme be.
Oğlum.
Nerede?
Şurada.
Lan. Hiç bok göremiyorum senden şu an.
Ayberk sen.
Yemiyor ki.
İhsan görüyor musun şu an?
Oğlum çok hızlı. Önceki salak gibi bize saldırıp saldırıp bayılmıştı. Bu şimdi full kaçıyor. Nereye geldik biz map'te? Çüş.
Dayı bir hareket etme be ya bir dur.
Bir sakin ol değil mi?
Aa drop yedim.
Vur şunu. Hadi.
Drop yedim ben.
Ben öldüm.
Dur amına. Nasıl öldün?
Aşağı düştüm. Kuşu alsana Efe benim.
Aldım.
Aldın mı? Okey.
Benim kuş ölmesin lan Kamil, yine bıraktık oraya.
Sikerim
Yine mi bıraktın sen kuş?
Senin ben kuşunu seveyim zaten.
Kamil'iniz kim ya? İhsan altımızda vurdun. Bayıldı mı o?
Vurdum. Bayıldı galiba.
Bayıldı. Bayıldı bayıldı.
Tamam. Oh, beni kuşuma bırak, beni kuşuma bırak.
Akrep! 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 Akrep!
Ananı <laughs> Dur.
Bak o kadar uğraştık ölmesin. Benim loot'u alabilecek var mı?
Efe'nin kuş. Evet, kuşu şey aldım ben. Ayberk'in pişirdi onu.
Ayberk senin loot hayvan gibi aşağıda kanka.
Yapma be.
Ye.
Oğlum Rex Max var burada lan.
İndiririm üzerime gelirse. Et koyuyoruz değil mi yemesi için?
Hı hı.
Vallahi ben çok şanslıyım. Lezzet varmış kuşumun üstünde var ya. Direkt eğittim.
Bende de vardı bir aralar galiba.
Kamil gel.
Aa, bende de varmış, Allah kahretsin. Keşke onları atsaydım.
Helal lan size.
Güzel güzel. Nice nice work beyler. Ayberk ben şimdi buraya yatak kuracağım. Yine aynı mantığı yapacağız.
Aa oğlum keşke söyleseydin. Ölmüştüm sonra.
Ama burada Raptor ordusu var şu an, dur.
Bir şey diyeyim mi?
Kamil gel.
Bir tık oraya yakın yerde doğabilirim.
Kar baykuşu uyandı bile.
Uyandı mı sizinki de?
Oha.
Karaga evet.
Güzel. Vallahi ben çöl baykuş yaptım ismini. <laughs> Değil mi?
Şöyle baykuşu ne ya?
Tamam.
Ben sal diye bir tane sal buldum bizim yaptığımız.
127 level oldun.
Evet.
Ya bizim evin orada doğdum lan.
Evet.
Niye öyle oldu?
Niye olmasın?
Efe neredesin?
Oho ben çok uzağım.
Ben mi? Ben şu an kanka döneceğim eve.
Arkadaşlar yatak inşa edin oraya.
Evde var yatak. Ayberk neredesin sen ya?
Oğlum Ayberk'in loot'u var.
Hayır abi oraya inşa etsin.
Onun için burada.
Evet.
Ay.
Alın bir tane kuşun üstüne koyun gelin ulan, ben mi söyleyeyim orada?
Bilmiyorlar ki yerini.
Ha.
İhsan dur, ben Ayberk'in loot'unun oralardayım şu an. Ayberk sen dağdan aşağı düştün değil mi?
Evet.
Tamam, buralarda düştün diye hatırlıyorum.
Bu kuşta şey var. Bu kuşta balık var, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
Evet var.
Kuşa C'ye bastığı zaman ısıları takip ediyor etraftaki.
Ciddi misin?
Evet, şu an C bastım mı? Bizim hayvanların hepsi pırıl pırıl parlıyor.
İhsan konumumu söylüyorum sana, gel. Aşağıdan 20 ile 70'i kesiştiği çizgi var ya.
Hı hı.
Onun sağ üstüne doğru gel hafif. Çaprazına doğru böyle, sağ çaprazına doğru hafif. Ben şu an kar baykuşuyla bekliyorum burada.
Efe sizin oraya doğru koşu koşu geliyorum.
Buranın sağ çaprazı.
Hafif sağ çapraz böyle yukarı çık birazcık.
Kanka dağ kenarında görürsen oradan ilerle.
Efe.
Efendim.
Morrun görüyor musun? Morrun yakın mı?
Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Ha gördüm.
Sen direkt sağımda kanka. Görüyorum. Mor rünü.
Morrun'un oraya geldim.
Mor rünün orada mısın?
Ha geldim şu an. Tam içinde değilim. Bir tık üstündeki dağdayım.
Ben senin kuşuna seni götüreyim mi?
Lan ben şu an Ayberk'i getireceğim. Karşında mor rünün içine doğru gir istiyorsan ben seni alayım direkt oradan.
Kanka inecek yer yok. Bir tane dağın tepesindeyim.
Ha evet gördüm seni gel.
Heh.
Senin kuş geliyor.
Geliyor mu?
Abi? Abi?
Sorgula bir şey yok. Ben öldüm sadece, sakin.
İndirsen gel. Heh.
Hayvan savaşırsa alır.
Kanka yemek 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 yemek.
Ya doğum animasyonunu sikeyim.
Ölüyorum.
Doğum animasyonunu siktiğimin oyunu.
Yemek at.
Akşamın öfkesi.
İhsan yiyecek bir şey at çabuk.
Abi biz neredeydik? 60, 20, 30, 60.
Kanka abi atayım dur.
Aynen bu taraf.
Ah. Ama bütün yemeklerimi attım sana.
Adam köy yemeklerini attı ya.
Ah atıyorum. Ben loot almaya gidiyorum hemen. 2 tane yedim et yeterli. Arkadaşlar Mordrop sizin şeye yakın mıydı? Kar baykuşunu ettiğiniz yere.
Ve direkt üstündeydik.
Evet.
Hı hı.
Neredeydiniz siz?
Kanka senin loot'u yeşil yeşil gözükecek zaten oralara yaklaşınca.
Evet gel.
Nerede? Mor loot'un... Heh geliyorum. Gördüm.
Biz buradaydık tam.
Herhalde ben ölünce bayılmıştır zaten.
Hayır, senin öldüğün yerin ilerisinde ittik biz onu.
Burada bayıldık.
Ben uçurumdan geçince bayıldım. Herhalde
Tam burada bayıldık biz.
şura falan mı?
Ya şu an kar baykuşu götürüyorum abi. Abi onun ikinci yerini yaptın mı?
Yeşil bir şey varsa havada.
Ama yeşil ışık görmüyorum işte, sorun o.
Yaptım. Yapmayacağımı mı düşündüm lan? Tabii yaptım. İki tane yerlik malzeme aldım.
Buralarda vardır.
Hiçbir şekilde görmüyorum yani.
Abi sen Karbonips'e nasıl öldün?
Hayvan... He? Karabanimiz bir anda bu hayvanı şey olunca böyle mal yapınca düştüm ve kesti beni. Sonra ben de
Nasıl? Kar baykuşuyla mı öldün?
kar baykuşu, sonra kar baykuşu o hayvanı kesti.
Kar güçlü bir kere. Karbonipsi ölmez amına koyayım.
Yarı can bıraktı.
Selamünaleyküm.
160 vuruyor.
Güçlü ama.
Selamünaleyküm.
Ubas da insin hayvancağız. Merhaba karagası.
Ben kar baykuşuyla gezmek için kullanırım anca. Fightlamak için değil moruk.
İn aşağı evladım.
Çok hoş.
Karabaykuş ineceğim mi? Enayi.
Ay burada rün var.
Ah, loot'u bulamıyorum. Aldım ben de rune'u.
2 level almış, ağırlık verelim bu ikisini de.
Bir tane daha kar baykuşu etmemiz yok mu bak hemen yanımızda.
Efe yukarı çıkar da direkt şunların biz şeyini çıkaralım yavrusunu.
Kanka loot'um yok.
Gel.
Ben karlı alandan düştüm. Yanlış tarafa gidiyorum sanki.
Oha bu çok hızlı.
Abi de hızlı. Peki bir şey merak ediyorum.
Şey gibi bu arada süzülüyor bu.
Oha CS çok iyi. CS çok iyi bu arada. Bu kadar iyi CS
Dayı siz ne güzel mutlusunuz ya.
Abi gel. Şurada hemen 2 dakika çiftleştirme şansı.
İhsan desene bize yine torunlar kaldı.
Abi yakınlaştır. Abi ben mi yakınlaştır?
Saati ne yapıyor bu?
Oğlum bulamıyorum loot'u.
Ben anlamadım.
Bulamıyorum.
Merhaba.
Aç
Bu drop
Bulamıyorum.
davranış.
almazsam bu arada içimde kalır.
Çiftleşmeyi aç.
Kimse kusura bakmasın.
Ne dedin? Duyamadım hiç sen.
Drop alamazsam içimde kalır değil mi?
Çiftleşmesini açtın mı?
Kalsaydı keşke içimde.
O sen açıyordun ya, dokunmadım ben hiç.
Okay açtım.
Ya bize yine torunları mı kaldı ya?
Evet.
Sikerim öyle hayatı ya.
<laughs>
O kadar efor sarf eden biziz. Bize kalan torunlar yine.
Tek siz mi efor sarf ettiniz acaba?
Ben orada sakılacak mıyım yani?
Efe ne zaman bir şey efor sarf etsek ilk siz kullanıyoruz.
<laughs> Yo.
Siz ne oluyor daha doğrusu?
Küstüm.
Biz
Yo, bizim oldu demedik ki biz. Biz sadece buraya getirdik, çiftleştiriyoruz.
bunu demedik mi bu arada? Yani.
Şu kar baykuşunu herkes bilebilsin diye çoğaltıyoruz şu an Ayberk.
Ben tilt oldum. Kendimi emcükleyeceğim.
<laughs> Ben sana emcükleyeceğim, sen gel. Senle de
Bir şey mi?
Abi git ya.
Karbaykuşuna level'da hız veriliyor mu?
Hayır.
Hayır.
Hayır, havadakilerin hiçbirine verilmiyor.
Hiçbir kuşa verilmiyor. Anla artık şunu.
Ya niye paşam yapma zaten onu. Boş ver onu.
Peki pasif hareket hızı kaç?
Çok güzel ceyiz. Aynı.
Ya ama şey işte süzülüyor. Griffin gibi. Hızlanıyor süzülerek.
Güzel bu arada. Bu da çok güzel hayvan.
Ya.
Ben birazdan kafayı kıracağım.
Kır. Beyefendi senin ne işin var burada aile saadeti varken?
Biz de oturmuş izliyoruz.
Hayır.
Abi hani senin şey olur ya, drop'un koskoca yeşil ışığı yanar. Ulan o bile yok. Kafayı yiyeceğim.
Bence sen körsün. Bakar körsün sen.
Bence sen gören körsün diyormuşum.
Kanka yok yok, ışık mışık yok. Olduğum yerin tüm uçurumlarını gezdim.
Torunum. Efe gene biz bir şekilde seninle akraba olduk ya lan.
Abi Mordrop'un Ayberk Mordrop'un karşısına baksana.
20 level tapacağın amına koymuşlar.
Direkt o senin dağın altında o taraflarda o.
Ben onu aldım.
Ananı satayım.
Ne oldu?
Enerjim bitti ve yanımda yutan var.
Yutar seni.
Dikkat et de seni yut. Dikkat et de seni yutmasın.
Uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş kanka.
Kanka hayvan süzülüyor direkt kendine.
En kötü kuş takip ettir koş.
Enerji sıfır.
Ya Ayberk. Neredesin lan?
Tamam beni fokus almadılar.
Hıyar.
Ha, ama iki adım yanlarındayım yani, öyle söyleyeyim.
Abi yumurtasını bana salsaydın diyeceğim de oho çöktü bile.
Tamam ya,
İkiz çıkmayacağı
Yo.
fokus almadılar.
için
Çıkıyormuş şurada.
Almadım ki daha yumurtayı. Ne
çıkma olasılığı var da çıkamaz ama büyük ihtimalle.
Ananı satayım.
Tamam, döllenmiş kay baykuşu. Kay baykuşu. Kar baykuşu diyememe.
Kay baykuş önemli. Baykuş önemli.
Kayvar kuşu. Efe!
Hmm.
Çıkar!
Oo!
Soğuk yer ister yalnız o galiba baykuş söyleyeyim.
Onu ne yapıyor anlamadın değil mi sen de hala?
Bir daha deneyeceğim. Sağ tık.
Sağda ne yapıyor?
Her saniye her saniye yapılmıyor galiba.
Ne yapıyor acaba?
Hayvan bulmak için çok ideal bu arada bunun şey görüşü. Biraz yere yakınken mi yapılıyor acaba?
Bak yok. Bu kadar da değil ya. Şu mesafede yapılıyor.
Sağ basılı tutarak yapılıyor. Abi
Ne yapıyor?
Lan.
hani hatırlıyor musun? Biz donduran bir tane hayvan görmüştük hayvanları, hatırlıyor musun?
Buralarda.
Hı hı.
O bu.
Ah, buldum Dotu.
Efe bana baksana bir.
İhsan buldum.
Gördün mü beni?
İyi. İyi, ben eve gidiyorum.
Aradığım
Abi.
dağın tersindeymiş.
Abi saati basmaya devam ettiğin sürece şey can da basıyorsun.
Onu ben diyecektim sana. Evet fark ettim, onu ben de gördüm.
Can basıyorsun.
Ben de
Ve ama
Ben eve
onu sadece diyordum.
enerjini hayvan gibi yiyor.
gidiyorum abi.
Evet.
Onu fark ettim ben de şimdi. Abi o zaman yavrumuzu çıkartalım.
Aynen. Tekrardan ikinci kez de oluyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde gördüğünüz gibi İhsan'la ikimizin ta kaç bölüm öncesinde eğitmeye çalıştığımız kar baykuşunu sonunda eğitmeyi başarıyoruz. Benim kuşum o yüksek level'ı öldürmese daha iyiydi ama neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.